Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün masa tenisi turnuvası var. Masa tenisi turnuvası gideceğiz. İkimiz de hiç güvenmiyoruz kendimize.
Çok vakıf olmadığımız bir spor.
Yani bir önceki sene ilk turdan elenmiştik.
<laughs> İkimiz de eğlenmiştik.
Bu sene yani ilk turda hani adamla kapışalım.
İlk tur geçtiğimiz an başarıdır.
Kendime kastım Ali dağlar.
İlk tur geçtiğimiz an başarıdır.
Aynen. İlk tur geçildiği anda en azından bir level atlamış. Ama ilk turda ben hani adamla kapışsam bile yol, çünkü bir önceki sene harbi böyle
Ama buna sana birinci mi denk gelmişti? Öyle öyle. Bunu yenen birinci oldu.
öyle herhalde. Ama şöyle
Olmaz Michael, bende.
bir herif var, adam kendi raketini yapmış. 5000-6000 lira, tabii bir sene önce.
Let's go. Şimdi göreceğiz.
Şimdi başlıyoruz, haydi gelin.
Hadi geçelim.
Tamam.
Reis masa tenisi öncesi manitasıyla.
Ya. Hayır ya, bam.
Hayırlı işler.
E-Devlet'e giriyoruz vallahi.
Hayırlı işlerin olsun. Hazır mısın ya? Bakayım. İbrahim masa tenisi.
Ya.
Ne oldu?
Ben abi çok utandım, ben böyle ortamlara gelemem.
Niye ya? Evet. Bilal Sungur da bizlerle. Yapma. Are you serious? Hoş geldin.
Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Nasılsın abi? Ya vallahi sen. Bizim Boston yine köklü eleman.
Köklü elemanlarına. Bilal Hocam siz katılıyor musunuz?
Katılıyoruz ya. Her zaman buradayız.
Hedefiniz ne? Yani kaçıncı olma? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hedefimiz İbo'yu birinci yapmak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Eyvallah. Deriniz. Biz de deriniz. Biz de deriniz.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, şimdi kura için bekliyoruz.
Isınamadık ya. Oğlum ısınmadan nasıl olur?
Biraz geç kaldığımız için ısınamadan geldik.
Bir tık geç kaldık.
Bir şey olmaz.
Oluyor ama işte.
Evet, başlıyoruz.
Şimdi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, heyecan dorukta.
Abi ben çok ısınıyorum.
Ben öncesinde size Sporbul'dan kısaca bahsedeyim. Sporbul 7'den 70'e herkesin katılabileceği, Türkiye'de ideal spor bilincini oluşturmak için çeşitli çalışmalar yapan eleme
Reis, kuralları öğrendik. Dur biraz geriye git, çekeyim seni. Ha.
birazdan zaten hakemlerimiz eşliğinde maçlara başlayacak.
Ne düşünüyorsun? Ya bildiğimiz şeyler, sıkıntı yok.
Yani hayır, normal bildiğimiz kural belli işte.
Best of 3.
Aynen 5
3, yani 3 maç yapılıyor. Yani aslında 2 olan kazanacak.
Sana bir şey diyeyim mi? İlk de bana bir adam gelecek var ya. Bak görürsün.
Hiçbir şey olmaz.
Ha.
Hiçbir şey olmaz, korkma.
Tekte eğlenmek istemiyorum.
Oğlum sen İbrahim Böler'sin lan.
Bak ben tekte bir set alsam bile en azından level atladım.
Tamam. Aynen öyle. Bitmiştir. Hadi bakalım yallah.
Lan ilk maç bende kim?
Evet. İlk maç İbrahim'in maçı. Oynar oynamaz elenmek için burada. İbrahim bak, bir set al, kazanmış sayılırsın.
Ben bir set alsam yeter biliyor musun?
Şaka yapıyorum. Bu maçı, bu oyunu sen kazanacaksın.
Ay anksiyete tuttu ay.
Yitip gidecek.
Anksiyete tuttu ne demek?
Nerede lan bu herif?
O İbo tura atladı. İbo rakibin yok.
Tur mu atladı? Allah'ım lütfen.
Hocam, Yusuf hocam, sizden de bir görüş alabilir miyiz? Evet Yusuf hocam, İbrahim Böler'le abisi olarak gideceğiz yarışmaya. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir derece yapabiliriz?
Ama dayım bak, o dayım, sen abisin.
Büyük ihtimal İbrahim birinci olur.
Tamam. <laughs>
İsmail ise ilk üçe giremez.
Şu Ali Koç gibi konuşuyor yalnız, hiç güven vermedi.
Yani şu an hiç güvenemedim.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim. Benim hakkımdaki bu güzel düşünceleriniz için teşekkür ediyorum. Size sonraki hayatınızda başarılar diliyorum.
Bu adam bay geçiyor bu arada.
İbrahim ilk turu geçiyor.
Şaka yapıyorsun. Allah'ım.
İlk tur rakibi yok mu?
Pardon, yok mu?
Rakibi İbrahim Böler'i duyunca geri çekilme kararı
Yok. Şampiyon olacak.
aldı.
Lan ilk turda.
Evet, Ahmet şampiyon. Hayırlı olsun. Çak kameraya doğru çak. Kameraya doğru çak. Evet.
Şimdi maç öncesi hünerlerimi sergi, hani böyle transfer ediliyor ya böyle skill.
<laughs> İbo başka bir şeyler. Ters düz, ters düz. Ters düz. Uf. Olsun, olsun, olsun.
Bak Vinicius Junior mesela. İlk kendine salak salak hareketler yapıyordu. Şimdi ne oldu bak? He.
Eyvallah, eyvallah. Hadi bir tur daha. Ya mübarek.
Bekle. Bekle.
Biraz daha geriye git, biraz daha geriye git. Alamıyorum. Heh. <laughs> Are you serious?
İngilizce de biliyorsun, yabancı dil.
I call it my call it
Ya. Tamam, yeter, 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 bu kadar yeter.
Box and then we start to dance, and now I'm singing like, girl, you know I want your.
Salakonun hünerleri aman aman Salako.
Tiksiniyorum ya.
Çıktı köylüleri kabadayı Salako, hem de çifte yürekli vay vay geliyor Salako eyvah, aman Salako, yaman Salako, Salako, yaman Salako.
Ölüm sessizliği bak. Ölüm. Çok zevk alıyorum. Çok zevk alıyorum. Bak bir daha
Sen de.
Ve son seti de kaybediyor.
Ne diyorsun?
Şu son seti kaybetsem var ya. Oley! Bitti mi? Helal olsun! Helal olsun! Helal olsun! Helal olsun!
Ben elendim. İbo benimle çok büyük dalga geçti. Şimdi İbo'nun rakibi yanında. Adamın devasalığa bak.
Kocaman.
Bak şimdi sıra bende. Sıra bende ha. İsmail Stern.
İngilizce de biliyorsun.
Doğru mu söyledim? İsmail'in sırası demek istedim.
Evet. Yes, you said it.
Yeah.
Biz konuştuk biraz.
Arada halledeceğiz diyorsun.
En azından senden iyi yapacağım yani.
Aylık kazandığın 50 bin doların %10'unu vermek koşulu ile.
Onun garantisini aldım. Bir whey anlaştık biz. Bir whey proteini anlaştık.
Evet, anlaştık. Eyvallah, eyvallah. Hocam hiç acıma.
%15 değil miydi o?
Hiç acıma. Hakkını ver. Lütfen. Senden ricam bu. Anlaştık mı?
Biz konuşmuştuk.
Yen İbo'yu.
Biz konuşmuştuk onunla sen.
Başkanım beni atma dışarı başkanım.
Çeyrek final maçları bu masa İbrahim Böler, Emre Öz. Bu masa Yüksel Bayrak, Tarek.
Allah! İbrahim Böler. Haydi bakalım.
Emre! Kardeşim bir sayı bile vermiyorsun, bitiriyorsun.
Bir sayı bile yok.
Bir sayı bile vermiyorsun bu üçkağıtçıya. Lütfen. Lütfen. Senden rica ediyorum. Bak ciddi söylüyorum. Bir sayı bile verme. Ver lan ver kardeşim, üzülüyorum. Onun yanında üçkağıtçılık yapıyorum da biraz ona torpil geç. Yenmesin ama özgüvene düşmesin. Desin ki ben iyi bir masa tenisçiyim ama iyi bir masa tenisçiyi kaybettim.
Belki İbrahim'in içinden...
Utansın vallahi biraz merhamet. Bastan vallahi bak kardeşim.
Merhamet merhamet diyorsun. Niye içinden çok iyi biri çıkarsın?
Kime?
Senin.
Aynen aynen. Aynen.
Isınma turları şu anda oynanıyor.
Olur.
Olur, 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 olur. <laughs> Olur. Oo! Bir sevinç, bir sevinç hemen. Oo! Aa! Güzel, güzel. Olur.
Ben 8 sayı aldım yeter. Adam ol. 18. Ben de mi? Adam olana çok bile. Çok. Bayağı çok.
Çok iyi oyun. Çok iyi oyun. Çok iyi oyun. Aa! Bravo oğlum.
Kaç kaç?
10'a 10.
Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
12-10.
Birinci set onda.
İlk set İbrahim'cim.
Olsun. Bak ben 11 sayımı aldım ben.
12-10.
He. 12-10 tamam 10 sayı. Adam olana çok fazla.
Eder misin?
Ama
Tamam, bir set daha var. Set tebriği, set tebriği.
Birimiz kurşun, birimiz mazlum.
Haydi İbo Koleman. İkinci setteyiz.
Olsun.
Olsun.
Olsun, olsun, olsun.
Benim amacım senden yüksek yapmak.
Şu an İbo 6-1 yeniliyor. Trabzon'a bir selam çakıyor. Trabzonlu dostlarımıza buradan sevgi ve saygı. 6-2.
Fener şampiyon olur, ben buradan dönmem.
Yapma ya.
Sonra sen de.
Çok iyi. Çok iyi. 6-5.
6-5.
Oley.
6-6.
Comeback geldi şu anda. 7-6.
Sakin. Sakin.
Her şey olabilir bu arada.
Şu an durum kaç kaç?
Şu an 10'a 7. Bir dakika dur.
10'a 7 yeniliyor musun?
Evet dur. Birinci set kaç aldım? 10 aldım. Bu set 17. Ben Ronaldo'mu.
10'a 7. Alırsan devam, alamazsan bitiyor.
O kadar.
Oo, aferin lan.
Devam.
10 10 12 uzadı.
Belki şampiyon olur.
Hayır, namaz falan kıldı mı?
Hadi bu. Aa, şans sayısı.
11 11 13 oldu, hadi bakalım. 11 11 şu anda.
Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Oley.
12 12.
12 12 14 oldu. 12 14 uzadı. Atarsa maç bitiyor.
Oley.
14-13. Derin bir sessizlik. Hasbinallah.
Hasbinallah.
14. 24. Arda Güler'e selam olsun.
Hadi iki sayı alırsan bitiyor maç.
15 14.
Lan
Son set. Son set.
Oğlum ben yarı finale mi çıkıyorum? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ben hiç bunu beklemiyordum kendimden. LOL falan olsa tamam.
2-1.
Hayır, LOL falan olsa anlarım da masa tenisi.
İbo 1, Emre 2.
3.
Hayır.
Emre 7, İbo 2. Skor. Odaklan. Emre 8, İbo 2 şu an skorumuz. Başlayalım İbo. 8-3.
9-5. 10'a 5. 11-5.
Ben bir tur geçtim. İkinci turda bir set aldım. Ben jübilemi burada yaparım. Raketim burada kalsın.
İbo sana güzel maç yaptı. Güzel maçtı değil mi?
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Ve dostluk da kazandı böylece.
Evet, dostlukla kazanıyor. Tebrik ederiz.
Ama bir yanını kazanacağımı unuttum. O güzel. O güzel bir duyguymuş.
Eyvallah, eyvallah.
Arkadaşlar bu turnuva buraya kadardı. Şimdi biz aynen.
İkimiz de eğlendik ama İbo beni geçti.
Ben geçtim yine abi yani her zaman.
Evet.
Yani eğitmeye çalışıyorum bir şekilde ama olmuyor. Bundan adam olmaz büyük ihtimal. Hepinizi öpüyoruz. Görüşürüz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi esas kaybetmek vazgeçmek.
Hadi biz gidiyoruz. Görüşürüz.